Hadi oğlum bol bol bonus. Wild'ı nereden bağlar? Oradan bağlar. 3-5 kuruş bir şey öder. Ödemedi. Bir bonus daha gelirse büyüyeceğiz hemen. Seriden geldi. Güzel. Kötü geçiyor ya. Cidden kötü geçiyor. Tatlı ödedi de kötü geçiyor. Wild'ı içine düşürseydi iş değişirdi. Evet, pek bir şey alamadık. Bir 7.5'luk alalım. 3 bonus verdim. <clears throat> Bonusla başla ya. Rica ediyorum ya. Güzel. Güzel. Ah, bir tane daha bonus gel. Direkt geçelim. Bir tane daha bonus gel, direkt geçelim. Gelmedi. Bari Wild'ı içine al be. O kadar wild var dışındasın. Tek bonusa geçtik. Güzel. Tatlı oldu. Seriden 2 bonus. Oo, ama adam gibi bir wild olmadı. Hocam güzel bir bonus geldi. 2 bonusumuz lazım. Güzel bir ödeme. Bir bonus daha lazım. Sonrasında da full ödeme istiyoruz. Güzel. 3 free spin var. Buradan ne aldık? Az çok bir şey aldık buradan. Buradan az çok bir şey aldık. Güzel. Bonus. Wild. İçine wild, içine wild, içine wild. Güzel bonus da geldi. Wild çok tatlı yere geldi. Hocam tatlı bir ödemeni aldık. Güzel bir ödemeni aldık. Çok iyi. 2500-3000 lira kârdayız. İçine wild. Ah be oğlum, bir bonus daha gelse veyahut da wild içine düşse. Güzel. 6250'lik alalım. Kaç bonus atacaksın oğlum? Şov yapıyorum. 3 bonus. Hadi bakalım. Aslında var ya, bir kafadan 3 bonus atsan of tadından yenmez biliyor musun? Tabii efendim deyip bir tane bile bonus atmıyor. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Adam gibi ödeme de yapmadın daha. Ne iş şeklindesin? Evet, çöp attı. Bayağı bir çöp hem de.
Al lan. 10 binlik. Hadi oğlum bu sefer güzel ödeyeceksin. Hadi. Direkt bonusla başla. Wild güzel yerde. Aslında güzel ödeme yapar biliyor musun? Dedim de tabii. Olmadı. 2 bonus daha lazım. Acilinden 2 bonus daha lazım. Acil 2 bonus. Hocam bir tane bonus lazım. Bonus yukarıda kaldı. Gördüm onu. Yapma böyle hadi. Güzel 2 bonus geldi. <clears throat> Hocam içine wild. Çok güzel wild. Çok güzel wild. Çok güzel wild. Müthiş ödeme. Güzel. Güzel. Büyüdü. Aslında wild da güzel yerde. Buradan güzel ödeme alacağız. Buradan çok güzel ödeme alacağız. 4000 de buradan. Çok iyi. Ya öldürme be oğlum. Öldürme bir wild daha. Güzel, güzel, güzel. Güzel, güzel. Çok güzel. İçine bak. Allah'ım Allah'ım neler oluyor. Ama işte ah bağlamadı be. Bağlamadı be. Yani şu wild ortada olsaydı. Hocam çok farklı olurdu her şey. 40.000. Aa, biz 8750'lik alalım. Bununla da öderse bir 20.000. Direkt uzarım. Hocam ödeme yapmayacak gibi geliyor da. Hayırlısı. Ödeme alamayacağız gibi geldi bana sanki. Şu son wild'ı hiç göremedim ben ya. İki bonus attı. Güzel. Oyun iki spin uzadı. Öder mi bir şeyler? Sizce bu oyun? İyi yine. Ne iyi ne diyelim. Bağlamadı ki. Hiçbir yerden bağlamadı onu. Çöp attı. Oraya wild gelseydi ama kılıçtan belki bir ihtimal. Kaç para var? 34.000. Bir 4000'lik alalım. Ya da 5000'lik mi alalım? 5000'lik alalım.